Babatorik.
Euro iki bin on iki Şampiyonası elemelerinde C grubunun son karşılaşması Slovenya evinde Sırbistan'ı konuk edecek. Gecenin en ilginç maçlarından bir tanesi bu. Çünkü hem Sırbistan'ı yakından ilgilendiriyor hem de şu anda maçlarını bitirip evlerinde bu maçı seyreden Estonyalıları grubun ikinciliği için e, grupta yirmi üç puanlı İtalya birinciliği garantiledi. Estonya'da Kuzey İrlanda deplasmanında aldığı galibiyetle on altı puanla maçlarını bitirmiş oldu. Sırbistan'ın ise on beş puanı var. Estonya'nın şu anda bir puan gerisinde Slovenya deplasmanına çıkarken ikili averajda ise Estonya Sırbistan'ın önünde. Dolayısıyla Sırbistan'ın bu maçı mutlak surette kazanması lazım, İkinci olup playoff oynayabilmesi için. Dolayısıyla alacağı bir galibiyet ikinci yapacak, alacağı bir beraberlik ise Estonya'yı, bu maçı seyreden Estonyalıları ikinci e, yapacak. E, Slovenya ise grupta dördüncü sırada on bir puan toplayabildi. Evinde sadece bir galibiyet aldı, üç kez yenildi. E, dolayısıyla e, sadece Faroe Adaları'nı yenebildi. Burada e, kötü bir eleme grubu e, geçirdi. Ama tabii daha da ilginci e, topladığı e, on bir puanın sadece üçünü evinde aldı. E, deplasmanlarda sekiz puan e, toplamış oldu. E, aralarındaki maçlara baktığımız zaman ise e, daha ilginç bir e, istatistikle karşı karşıyayız. Son beş maçın tamamı berabere bitmiş. E, dört tanesi bir bir bitmiş e, bu karşılaşmaların. E, bu grupta oynanan ilk maç da, Sırbistan'daki ilk maç da bir bir berabere bitti. E, bu iki e, takım arasında oynanan beş bu beş beraberliğin e, sadece bir tanesi e, üst olarak sonuçlandı. Diğerlerinin hepsi e, bir bir bitti. Alt bitti dolayısıyla. E, çok e, ilginç, çok gergin, e, heyecanlı bir maç olacak. E, Alt veya üst seçeneğinden kaçınmanızı e, öneriyorum ben. E, Slovenya'nın kazanmayacağı üzerine kurabiliriz teorilerimizi. Dolayısıyla sıfır iki çifte şans e, oynayabiliriz. Ama e, izlemesi zevkli bir maç olacağı kesin. E, Sırbistan'ın tabii kazanması sürpriz olmaz. E, ama daha kesin bir oyun için sıfır iki çifte şans oynayın derim.
Babatorik.